Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Patlıcanlı kapalı kır pidesi tarifimi sizlere paylaşıyorum. Hamuru için malzemeler şöyle: dört yüz milimlik ılık su, yani iki su bardağı klasik iki yüz milimlik su bardakları ile bir su bardağı un koydum ama tabii ki daha ilaveler edeceğiz. Bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker. Tüm malzemeler bunlar. Hemen yapım aşamasına kap içerisine ılık hale getirmiş olduğum suyu koyuyorum. Bir paket kuru mayayı koyuyorum. Şekeri koyuyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Ön mayalanma yapmaya gerek yok. Dilerseniz yapabilirsiniz. İlk e, birinci su bardağı unu koydum. Unun da üzerine tuzu koydum ve ikinci su bardağı unu, üçüncüyü de koydum, dördüncüyü de koydum hatta. E, şöyle hamur ne kadar katı, ne kadar cıvık onu hem elimle test etmek için hem de artık yoğurma işlemine hemen gördüğünüz gibi başlıyorum. Ve beşinciyi de koydum. Yumuşak bir hamur elde edelim. Çok da cıvık değil ama e, tabii ki taş gibi de değil. Hamuru üç beş beş on dakikada yoğurabilirsiniz. Ne kadar hamur uzun yoğrulursa o kadar verimli kabaracaktır. Ee, gördüğünüz gibi bir müddet yoğurduktan sonra üzerini kapatıyorum ve kenarda daha sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada ben iç harcını hazırlıyorum. beş adet e, büyüğe yakın patlıcanlarım var. Onları evvelinde yıkadım ve alacalı şekilde soymaya başlıyorum. Soymuş olduğum patlıcanları mümkün olduğunca ince dilimlere kesip şöyle yarım santim, bir santim olacak şekilde, yani büyüklükleri o şekilde olacak şekilde bu şekilde bakın gördüğünüz gibi kesmeye, doğramaya başlıyorum. Mümkün olduğunca küçük doğrayalım ki pide içerisinde çok aşırı belirgin, büyük olmasın ve de pişmesi de daha kolay olsun. Tüm patlıcanları doğradım. Bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyorum ve kaynamış sıcak su döküyorum. Kabın üzerine neredeyse eşit gelecek şekilde, yani neredeyse ağzına kadar su dolduruyorum ve şöyle karıştırıyorum ki tuz bir yerde topaklanmasın. Ee, ve kenarda rengi çıkana kadar bekletiyorum. Yarım saat kırk beş dakika, yani diğer e, malzemeleri doğrayana kadar. Domates, kuru soğan, sarımsak, yeşil biber, baharatlar var ve e, süzmüş olduğum patlıcanları da sizlere tekrardan gösterdim. Tabii ki bir müddet bekledi. Bir hayli de koyu siyahımsı kahverengimsi suyu çıktı. Bu arada ben kuru soğan, büyük bir kuru soğan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca çok da büyük olmadan yemeklik diyebilirim. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum.
Bir büyük diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsak da güzel bir aroma veriyor, lezzet veriyor. Dilerseniz iki diş de kullanabilirsiniz. Ve malzemeler listesinde göstermedim iç harcının malzemelerini. Bir çay bardağı da ayçiçek yağı koyuyorum. Sizler e, dilerseniz zeytinyağı ile de yapabilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Ve üç adet büyük yeşil biberlerim var. Köy biberi tarzı. Onları da yine dediğim gibi her e, tüm malzemelerimizi büyük olmadan mümkün olduğunca da e, ince doğramaya çalışalım. Ve kendi yapmış olduğum biber salçası bir yemek kaşığına yakın ve hazır domates salçası bir yemek kaşığına yakın. Onları da koyuyorum gördüğünüz gibi. Tüm malzemeleri açıklamalar malzemeler listesine ekliyorum. Kaşık ile de güzelce karıştıralım. Soğanlar da biraz cansız hale gelmişti. Yeşil biberlerini ilave ediyorum. Ve hemen peşinden kavrulmasına fırsat vermeden patlıcanları da ilave ediyorum. Tümü eşit olacak şekilde kavrulsun. Yayvan bir tencere kullanıyorum. Neredeyse üstünden taşacak vaziyette görünüyor. Ama zaten kavruldukça o tabana doğru biraz inecektir. Tuz ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Sizler acı da çok güzel, çok muhteşem yakışır. Bizler e, ailecek biraz mide rahatsızlığı olduğundan dolayı e, pul biber kullanmadım. Sizler dediğim gibi e, yeterince bir tatlı veya bir çay kaşığı da pul biber kullanabilirsiniz. Bir adet de büyük domates kullanıyorum. Kabuğunu soydum. Onları da yine birer santim olacak şekilde yanlardan doğrayıp ve uzunlamasına da her bir parçayı bu şekilde yine birer santim olacak şekilde, yani tekrar söylüyorum, tüm malzemeleri mümkün olduğunca büyük olmadan doğramaya çalışalım. Bir hayli e, kavrulan iç harcın üzerine domatesleri de ilave ediyorum ve yine kavrulmaya bırakıyorum. Şöyle bir yemek tabağı dolusu olacak şekilde iki yüz on gram kaşar peyniri kullanıyorum. Gördüğünüz gibi e, iç harcını da gösterdim. Suyunu da çekmişti. Mükemmel de kavruldu, yumuşadı patlıcanlar. Hamurumuz da e, bu arada mayalandı, kabarmış gördüğünüz gibi bir hayli. E, hamur açma tahtasının üzerine un serpiştirdim. Bir hayli havasını aldıktan sonra hamurunda e, yine un serpiştirip kesmeye başlıyorum. Her bir parçayı, yani daha doğrusu hamurunu dört parçaya kesip ve kesmiş olduğum her bir parçayı da yine tekrardan dört parçaya kesiyorum. Toplamda on altı adet beze elde ediyorum. Mandalinadan bir tık küçük olacak şekilde büyüklükleri de o şekilde sizlere e, boyutunu söyleyebilirim.
Sizler çok daha küçük olacak şekilde yirmi tane de e, pide elde edebilirsiniz. Bezeleme işlemini yaptıktan sonra artık hamuru açmaya başlıyorum. Undan yardım alaraktan altına üstüne serpiştirdim. Ve mümkün olduğunca da bakın şöyle inceliğinde göstereyim. İnce açmaya çalışalım. Tabii ki yufka inceliğinde de olmasın. Ve iç harcından tabii ki e, bu işlemleri yapana kadar da iç harcı ılık hale gelmişti. Şöyle yeterince miktar iç harcından koyuyorum. Düzeltiyorum. Üzerine de yine hep, hepsine de yetecek şekilde biraz bunlara bol koydum. Sonrasında artık azar azar koydum. Hepsine yetsin diyerekten kaşar rendesi serpiştiriyorum ve kapatıyorum. Hamuru kapatıyorum. Açılmasın, kaşarlar da akmasın. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine ters olacak şekilde koyuyorum. Bu işlemleri de dikkatli yapalım. Yırtılabilir hamurumuz. Zaten patlıcanlar iç malzemeleri biraz hamuru parçalamıştı. Ama hiç sorun değil. Kesinlikle dışına taşma olmuyor. Gayet de güzel pişiyor. Tekrardan ikinciyi sizlere gösteriyorum. İç harcını gösterdikten, koyduktan sonra e, kaşar rendesi serpiştiriyorum ve hamuru kapatıyorum. Çok e, yukarıya doğru olduysa biraz hafiften bastırabiliriz. Ve dikkatli bir şekilde ters çeviriyorum hamuru. Tepsiye koyuyorum. Fırınımızda ısıttık. Bu arada iki adet yumurta kırdım. Yalnız e, yumurtalar on altı adet pideye e, yetmedi açıkçası. Çok azar azar sürdüm. Ekstradan da yumurta kırmadım. Sizler üç adet de yumurta kırabilirsiniz. Benim yumurtaların boyutu e, küçüğe yakın idi. Yani small da olabilir e, boyutları yumurtaların. Sizler large yumurtalar iki adet large yumurta kırabilirsiniz. Şöyle e, yumurta sarılarını da sürdükten sonra ısınmış olan fırına gönderiyorum. Bu arada ben tüm pidelerimi de fırında pişerken hazırladım. E, tek tek de ayrıntılı olarak artık e, fırından çıkan hamurlarımı sizlere göstermedim. Şöyle daha yakından sizlere e, bir adet pideyi kesmiştim. İç e, kısımlarını da gösteriyorum. Mükemmel. Gerçekten yediğim en lezzetli e, kapalı kır pidesi diyebilirim. Şiddetle öneriyorum. Patlıcan sevmeyenler ve çocuklarınız mesela e, bu şekilde kesinlikle bu pide içerisinde Çok afiyetle hem severek yiyeceklerdir. Bu arada ben videomun sonuna geldim. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomu çok daha fazla kişiye ulaşması için sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi sormak istedikleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Emeğe saygı için like atalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.